Aleyküm.
Aleykümselam.
Ata koştum araba, ip bağladım çoraba, tek tek demeye imkanım yok, cümlenize merhaba. Ekine vurdum tırpan, ben yoluna olurum kurban. Eğer beni sorarsanız ben davulcu Aşık Furkan. Oy doluyor, doluyor, desti suyu doluyor. Eğer ustamı da sorarsanız davulcu Mustafa ustam benim oluyor. Akşamdan kına yaktık damat beyin eline. O da bismillah çekti diline. Damat beyi donatmak için getirdik meydan yerine. Çifte davul döveceğim, sürme saçlar öreceğim. Eğer sözlerimi tutarsan damat bey sana öğütler vereceğim. Sözlerim bir kantar, gün gelir seni de tartar. Doğru söylersen şerefin artar, yalan söylersen ocağın batar. Baba rızık kapısıdır, açmasını bilene. Anne cennet kapısıdır, girmesini bilene. Eş, dost, konu, komşu okyanustur, yüzmesini bilene. Kardeş gönül aynasıdır, bakmasını bilene. Evlat deniz suyu gibidir Hamza abi, ne içilir ne de vazgeçilir. Ey damat bey, şimdiye kadar içmedin rakı ile şarap. Bu zamana kadar tek idin, bundan sonra oldun çift, işin Arap mı Arap? Ben de ayağına giydiriyorum güzel bir çorap, verelim peygamber aşkına selavat.
Hmm.
Ey damat bey, annen seni doğurdu, büyüttü, çekti çok emek. Durma damat bey, sen de Allah'tan dile ki bir dilek. Ben de sırtına giydiriyorum güzel bir yelek. Verelim peygamber aşkına selavat. Hak Teala'dan bir nida geldi Hazreti Nuh'a. İnsanlar öldüğünde kabirde azap olmasın ki ruha. Dik dur damat bey, sırtına giydiriyorum ben de güzel bir hırka. Verelim peygamber aşkına selavat. Koluna bağlıyorum kırmızı bir al. Durma damat bey, sen de Allah'a yalvar. Senin bu işlerin bir murattır, bir hal var. Verelim peygamber aşkına selavat.
İğne yok ki. Bu meydan yerinde damat giyindirmesi kolay değil, illaki çetin. Damat bey senin de oğlun olursa adını ver ki Metin. Ben de ayağına giydiriyorum güzel bir potin. Verelim peygamber aşkına selavat. Resulullah emreyledi, ay yere indi. İnananlar inanıp Müslüman oldu. İnanmayanlar bu bir sihirdir dedi. Evet komşular, damat bey giyindi. Yüce dağlarda kesim yapardık bizim zurnacı İbrahim Ayla baya. Şu damat beyin babası neredeyse bir kalksın ayağa. Hamza abi yanımıza doğru gel abi. Tosya Aşar deposundan kamyona yükledim tomruğu, götürdüm Kastamonu araca. Şöyle baktım meydana, nerede bizim müteahhit Ekrem Karaca. O da gelsin yanımıza. Oy derede derede kızardın da Feride. Şöyle baktım meydana, damat beyin dayıları nerede? Gelsin efendim. Dayı yok mu? Kim var? Oy doluyor doluyor, desti suyu doluyor, amca demek komşular baba yarısı oluyor. O da gelsin yanımıza. Nerede, gelmemiş mi? Çifte davul dönsün, sürme saçlar da örsün. Sadıç Bey'in yardımcısı Sadıç Bey, o da yanımıza doğru gelsin. Sabanı gezdiren kılıcıyla oktur. Damat Bey giyindi ama cebinde parası yoktur. Ağalardan davulcuyla damat beye bahşiş haktır. Lakin davulcunun ufak paraya minneti yoktur. Yeni binaya sererler kilim ile hasırı. Damat bey giyindi, var mıdır bir kusuru? Eğer varsa da kusuru hocalardan sorulsun.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme cel hazel akdal meymuna mübareka ve la tec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve garara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beyne kema ellefte beyne Adem'e ve Havva ve kema ellefte beyne Haticeten ve Kübra.
Ve kema ellefte beyne Ali ve Fatımetü Zehra. Allahümme atilehuma evladen salihan ve rizgan vasiyan ve ömran tavila. Allahümme Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina gurrete a'yunin ve ec'alna lil muttakine imama. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, bu düğün merasiminin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.